Merhaba arkadaşlar, Player Gaming'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Player Gaming'de Süper Modlarla Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün eve hazırlık yapıyoruz. Yani eve hazırlık. Ağaç keseceğiz, odunlar keseceğiz, madenler keseceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, bu bölüm yine Arda'sız olacak. Hemen odunları kesiyoruz.
Çünkü Arda bugün gelemeyecek.
Evet, bugün gelemeyecek. Bu arada yanımda da kardeşim var, Zeynep. O şeyimiz de kırıldı.
Böyle yaparsam böyle olur. Şurada kazma var ki.
Hemen şurada craftingimiz vardı ya bizim. Allah Allah, oyunda bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Kapandı ya Allah.
En son Herobrine sesi duyup kapatmıştık hatırlıyorsanız.
Evet.
Herhalde bu Herobrine'in şeyi olabilir, bilmiyorum.
Halil ne almışlardır?
Çok korkuyorum. Ne yapalım? Hemen şöyle bir tane balta yapalım. Arda'nın geçen bölüm korktuğu yere bu bölüm gireceğiz. Evet, çok çok çok.
Çok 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 diyorum.
Neler neler olacak acaba? Çok heyecanlı.
Aynen.
Mantar ağacı. Ne kadar saçma.
Evet. Mantar ağacı diye bir şey yoktur.
Bak mantar düştü. Allah Allah. Bence çok saçma arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Saçma mı güzel mi? Lütfen. Çok istiyorum.
Saçma yazarlar.
Kanalımı seviyorsanız, beğeniyorsanız dislike. Ben de niye kırılmıyor cam? Bu arada diğer videolarda, diğer arkadaşlarımızın çektiği videolarda neden ağaç böyle kırılmıyor diyorlar. Cevabı bu arkadaşlar. Çünkü ağacın üstünde yaprakları yoksa o ağaç tamamı dökülmüyor. Yani tek fark bu. Bak mesela şu anda yaprakları vardı ve döküldü tamamı. Bir de Wolverine Hakan Atak. Yani Hexxit serisine başladı yeni. Takip ediyorum bu arada hepsini. Hepsini de çok beğenerek ve severek seyrediyorum ama favorim Minecraft evi.
Minecraft evi bana ev sahibi.
Evet. Şimdi karnımız da acıktı. Guruldadı az önce duyduysanız.
Ben duymadım.
Şuradan aşağı inelim bir. Şurada kır ya. Arda'nın korktuğu yere giriyoruz. Şok şok şok.
Oh.
Allah.
Skype'tan bağlanacaktık aslında bu bölümde ama olmadı. O bebek. Çok ses geliyor sizden be. Bebeğim.
Geçen bölüm Arda abim korkmuş burada. Abim söyledi.
Korkak. Korkak dedim. Niye korkuyorsun dedim. Böyle bir şeyden dedim. Yani dedim korkulur mu dedim. Aslında hiçbirini demedim. Şu anda uyduruyorum. Az önce izledim. Burak oyunda Metin 2 çekmeye başlamış. Benim de aklımda var aslında. Benim Lord'da hazır çarım var. Çok güzel bir tane çar var.
Aynen.
Ona yaparsam yapacağım ama çok da güzel olacak. Yani bundan sonra bir Golem videosu çekeceğim. Ondan sonra bir tane Wolf Team gelebilir, Crossfire gelebilir. Yani benim bilgisayar oyun çöplüğü. Bu yüzden yani her şey beklenebilir. Belli olmaz. Belki de GTA San Andreas çekerim. Yani sağım solum belli olmuyor.
Agar GG de çekeceğiz.
Evet, birazdan Agarci Agario çekeceğiz. Yani bugün çarşamba aslında, bu videolar ne zaman gelir bilmiyorum. Yani
Çarşambalarda biraz geç geliyor.
çarşamba günleri depolama günüm olacak benim. Çarşamba günleri sabahları ve hatta okuldan geldiğimde işte okulumuz da var biliyorsunuz. Okul bu aralarda çok yoğun. Sınavlar, her şey peş peşe geliyor. O bebek korkma.
Evet, bana da çok ödev geliyor ve evde yapmam gerekiyor ama yapamıyorum.
Kardeşim ne okula gidiyor? Ya. Ananın.
<laughs>
Aa! Yer buldum. Oraya da gideceğim. Tırsak Arda girdirmemişti beni. Buraya. Ne güzel madenler varmış bak. Yalnız şu düşman yaratıkları biraz daha kısacağım. Hı, tamam. Şu örümceğin sesine geçen bölüm de sinir olmuştum.
Arda yüzünden çıkmak zorunda kaldık. Arda abim.
Ya Herobrine'dan korkudu. Saftik.
Aynen.
Herobrine bizi ışınlasa ben onun 4000 yere ışınlar, onu her türlü pert ederim.
Aynen. 4000 yere ışınlar abim.
Oo, aşağıda bir dayı var.
Aslında.
Dayılar var.
<laughs>
Ben de korkmaya başladım sanki ama.
Abi.
Yok, çok garip sesler geliyor. Şu sesin su ses. Ay, söyleyemedim. Su sesini duymuyor musun?
Duyuyorum.
Ananın. Aa! Aa, Okçu abi. Okçu abi. Okçu abi bay bay. Oo, oyuna acayip lag girdi. Okçu abi var evde. Kaç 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 kaç. Okçu abi bizi pert eder. Videoları hep kısa tutuyoruz. Bunun sebebi yani Bandicam. Yani
Korkmayalım. Korkmamız yani. Demek istedi. Korkmamız.
Saftirik ya, atladı benim için aşağı.
<laughs>
Oh bebeğim.
Allah.
Bir maden kazdırtmadı yani. Kıskanç herif. Birazdan yukarıya çıkacağız ve videoyu bitireceğiz. Dediğim gibi kısa tutuyoruz. Ya bu Bandicam çok kötü bir programmış. Yani başka çekeceğimiz video programı varsa lütfen yorumlarda belirtiniz.
Allah.
Bandicam'da çekiyoruz. Paralı olmadığı sürece, hesap açmadığımız sürece size hiçbir şekilde yaptırtmıyor 10 dakikadan fazlasını. O bebek, o bebeğim, o bebeğim. Uç git bebek. Bebek bak, yürü git bebek.
Uzun yapacaktık ama
İşte Bandicam pisliği.
uzun sürmüyor.
Oo, öleceğim. Dur dur dur. Abi öleceğim. Abi öleceğim. Abi. Abi öleceğim. Abi öleceğim.